Merhabalar, bu dersimizde ekranda gösterdiğimiz kitap bilgilerinin resimlerini ben ayarlamak istiyorum. Bunlar için şurada bir resim klasörü oluşturdum. Büyük halleri ve de küçük hallerini ayrı ayrı klasörlere attım. Benim direkt ana dizinimde oluşturduğum image klasöründe bu bilgiler. Şuradan şöyle bütün bilgileri göster derseniz eğer, pardon, şimdi hepsini göster. Gördüğünüz gibi iki tane klasör var. Birincisi small, ikincisi normal boyutları. Şimdi ben bunları göstermek için öncelikle yapmam gereken şey şu class image responsive. Şu alt klasörün de ben şuradan içeriğini sileyim sadece. Kendim özelleştireyim bunu. Şu data source dediği bu resmin etrafını gördüğünüz gibi yuvarlak hale getiriyor. Bu şekilde de görüntü olabilir. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben istemiyorum şu an bunu. Bunun SRC özelliği var. SRC. SRC benim şuradan resmin yolunu belirtmem gerekiyor. Resmin yolu image nokta small slash burası veri tabanından gelmesi gerekiyor. Evet, benim veri tabanındaki bilgilerimin içerisinde bir image klasörü eklemiştim. Gördüğünüz gibi 1 JPG, 2 JPG gibi yeriyle, resmin yeriyle ilgili herhangi bir ayarlamayı burada yapmıyorsunuz. Sadece yolunu burada yapıp şuraya resmin isminin gelmesini sağlıyorsunuz. Şuradan eval parantez aç kapat. Şuradan image yazıyorsunuz. Şu eval'in yerine tamamen resmin ismi geliyor. Şunların da tek tırnak olduğuna dikkat edin. Çift tırnakta hata verir. Şuraya da ben eval'le alt özelliğini de ayarlamak istiyorum. Bu alt özelliği de resmin üzerine geldiğimiz zaman resimle ilgili, ürünle ilgili bir açıklama çıksın. Burada da ne çıksın? Örneğin description. Description çıksın istiyorum. Ürünle ilgili bir açıklama mouse üzerine gelip de beklendiği zaman çıksın istiyorum. Evet, bu hallettik bu kısmını. Evet, şimdi gelelim şuradan bir yenileme yapalım. Bakalım herhangi bir sorun var mı? Evet, herhangi bir sorun yok. Etrafının yuvarlak olduğunu görüyorsunuz. Bunu kapatalım buradan. Bunu şuradan placeholder'ı silerseniz eğer resmin sadece istediğimiz şekilde görüntüleri gelmiş olur. Evet, daha sonra şu işte 10.0 burada bir string işlemi yapmamız gerekiyor. Bunun için şu fiyatları istediğimiz şekilde burada gösterebiliriz. Burada virgül dediğiniz zaman gördüğünüz bir string format Yordamları burada yazabiliyorsunuz. Bunu 0.C diyorum. Currency'nin yani para biriminin kısaltması C oluyor. Şöyle büyük harfle. Şunları da tırnaklar içerisine almanız gerekiyor. Şöyle şu şekilde. Şuradan sayfamızı tekrar çalıştırdığımızda şöyle bir hata alıyoruz. Burada şuraya yazmanız gerekiyor. Var şurada şu tırnak. Şu tırnağın yeri yanlış yazıldı. Şuraya almanız gerekiyor. Geri sayfamızı tekrar çalıştırdığımızda evet 10.000 şeklinde yazılan fiyatların gördüğünüz gibi formatlanmış şekilde çıktığını görürsünüz. Evet.